Selam dostlar. Bugünkü bu kısa videomda sizlere Asus markasının X beş yüz kırk iki U modeli bir laptopuna RAM yükseltmesi yapacağız. Ee, tabii öncesinde neler yapılır bunu da sizlere aktarayım. Öncelikle cihazınızla uyumlu RAM'i tespit etmeniz lazım ki ona göre uygun olan RAM'i satın alasınız. Öyle bakkaldan şeker alır gibi rastgele RAM sakın ola almayın dostlar. Sonrasında iade ve değişimde problem yaşayabilirsiniz. Burası Türkiye, unutmayınız lütfen. Cihazımızın dört gigabayt D D R dört iki bin dört yüz megahertzlik bir mevcut RAM'i var. Şimdi yanına biz bir sekiz gigabayt daha ekleme yapacağız. Bunun için cihazımızın arka kısmına geçiş sağlıyorum. Ve uygun bir tornavida ucuyla civatayı söküyorum. Görmüş olduğunuz üzere burada S K Hynix markalı dört gigabaytlık D D R dört iki bin dört yüz megahertzlik bir RAM var. Şimdi yanına görmüş olduğunuz HI-LEVEL markasının sekiz gigabayt D D R dört iki bin dört yüz megahertzlik RAM'ini ilave edeceğiz. Güvenlik bandını yırttım. Anlaşıldığı üzere bu RAM'i ilk defa biz kullanacağız. Bu RAM kutularından RAM'leri çıkartırken de dikkatli davranın dostlar. Her şeyden önce görmüş olduğunuz antistatik bileklik takmadan kesinlikle bu RAM'lere temas etmeyin. Çok çabuk bozulabilen parçalar bunlar. Evet, dikkatle kutudan çıkartmaya çalışıyorum. Yani çıkartırken bu RAM'i kırma durumunuz da var ya da üzerindeki bileşenlere zarar verme gibi bir durumunuz var dostlar. Bunu özellikle belirteyim. RAM'i inceliyorum şöyle. Görüldüğü üzere S K Hynix bellekler yer alıyor. Yani mevcut RAM'le sorunsuz biçimde uyumlu olarak çalışacaktır. kırk beş derece açıyla öncelikle RAM'i slota oturtuyorum ve yukarıdan bastırarak burada görmüş olduğunuz tırnakların kapanmasını sağlıyorum. RAM montajımız bu şekilde. Tabi bilen birisi için bu sadece bir dakikalık mevzu. Ama bilmeyen birisi için riskli bir işlem dostlar. Ya RAM'e ya da slota zarar verme gibi bir durumunuz var. Ee, hani bu videoda ben bunu gösteriyorum ama hani size siz yapın demiyorum. Sorumluluk da almak istemiyorum. Eğer bu gibi konularda bilgi ve tecrübeniz yok ise kesinlikle kendiniz müdahil olmayın. Bir bilenden destek alın. Evet dostlar, RAM kapağını da yerine takıp işlemi sonlandırıyorum. Evet arkadaşlar, RAM montajımız tamamlandı. Şimdi sizlerle birlikte RAM'in sorunsuz çalışıp çalışmadığını bir kontrol sağlayalım.
RAM yükseltmesi sonrası bazı cihazlarda görüntü üç beş saniye geç gelebilir. Telaşa kapılmadan beklemenizi tavsiye ederim dostlar. Evet, cihazımız açıldı. Sistem özelliklerine giriyorum. Cihaz özelliklerine baktığımızda görmüş olduğunuz üzere takılı RAM on iki gigabayt olarak görülmekte. Bir videonun daha sonuna gelirken sizler de bilgisayarlarınızı yükseltmek, tamir, bakım, onarım ve kurulum hizmetlerimizden yararlanmak isterseniz adresimize bekleriz. Videoları yararlı buluyorsanız beğenmeyi, kanala abone olarak yeni videolardan da haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmazsanız sevinirim. Daha güzel yarınlarda yeni videolarda buluşmak ümidiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın, hoşça kalın dostlar.